Erenler ve Evliyalar Sarayı'nın sultanlarından Ladikli Ahmet Hüdayi Hazretleri, ümmi lakin manevi ilim, irfan ve hikmet ehli, aşk ve muhabbet deryasında yüzen, ricai gayb erlerinden üveysi bir Allah dostudur. Konya'nın Sarayönü kazasına bağlı Ladik kasabasında doğup büyümüştür. Dedesi aslen Buhara kökenli olan Molla Mustafa'dır. Babasının adı Mehmet, annesinin adı Emine'dir. Doğum tarihi tam olarak bilinmemektedir. Ancak dünyaya teşrifleri Hicri 1304, miladi 1888 olarak kayıtlara geçmiştir. Geçimini çobanlık yaparak sağlamıştır. Bir kız, üç erkek olmak üzere dört kardeştirler. Fazlaca şöhreti olmadığı için muhitinde yeterince tanınmayan bu gönül ehli insan, Hızır Aleyhisselam'ın gözdelerinden, talebelerinden biriydi. Keşfi açık, tayyi mekan ve tayyi zaman sahibi bir büyük veliydi. Onun sırlarla dolu hayatını bizlerin tam olarak anlatmaya ne gücümüz ne bilgimiz yeterlidir. Ancak kendisinin torunu Mehmet Elma Beyefendi'den dedesi Ladikli Ahmet Hüdayi Hazretleri ile ilgili bizzat yaşadıklarından ve bizzat dedesinden dinlediklerinden bizlere bazı kesitler anlatmasını rica ettik. Bizleri kırmadığı için kendisine çok teşekkür ederiz.
Cemal Paşa komutasındaki seferi kuvvetler 4 Eylül 1914 sefere çıkarlar. Kanalı İngilizlerden kurtarmak için 14 bin kişilik seferi kuvvetler sefere çıkarlar. Ancak İngilizlerin 150 bin kişilik ordusunun 35 bini kanala ayrılmış. Ellerinde müstesna silahlar, muhabere ve muharebe sistemleri çok kuvvetli. Dedem diyor ki o savaş esnasında çölü 10 günde geçtik. Gecenin bir yarısı, dedemin aynı ifadesi, gecenin bir yarısı o gecenin karanlığını gündüze çeviren bir ışık hüzmesi, o gecenin karanlığını yaran, yırtan bir ses ve pusuya düşürülen seferi kuvvetler. Dedemin bulunduğu birlik İngilizler tarafından gece yarısı pusuya düşürülerek tamamına yakını makinalı tüfeklerle taranarak şehit edilmiş. Dedemin göğüs kafesinden diz kapaklarına varıncaya kadar yaraları, ancak sağ kolunun sağ küreği üzerinde hilal şeklinde bir yarası vardı. Yara iyileşmiş, hilalin yıldızı tam hilalin ortasında oluşmuş. Yara iyileşmiş, şu hilalin tam ortasında oluşmuş yıldız büzülmüş, şurada da yıldızı vardı. Dedem ağır yaralı. Bir taraftan savaşın vermiş olduğu sıcaklık, bir taraftan çölün sıcaklığı, bir taraftan şehit arkadaşları üzerine düşmüş onun sıcaklığı, bir taraftan kan kaybı. O susuz çöllerde, o ıssız çöllerde dedem diyor ki kan kaybı çok fazla. Dedem diyor ki şehit olup Rabbime kavuşmayı beklerken bayılmışım. Böyle şafakta sabaha yakın işte savaşın da etkisiyle hafif bir yağmur çiselemesi. Şöyle gözlerimi açtım baktım, uzaktan bir beyaz atlı geliyordu. Pirifani bir insan bana müşfik bir sesle, yumuşak bir sesle Esselamun Aleyküm Ahmet, yaralandın mı, kalk yanıma gel dedi. Bana böyle ismiyle hitap edince ben de rahatladım diyor. Sonra efendim mecalim yok, kalkamıyorum dedim. Atından indi. Üzerimdeki şehit arkadaşları bir bir çektikten sonra Ahmet sana bir su vereyim, sen susamışındır dedi. Atının terkisindeki matarayı aldı bana uzattı. Ben o suyu içtim kana kana, ne olduysa bana o Rahman elinden içtiğim sudan sonra oldu diyor. Yaralarım çok fazla, sızılarım çok ağır. O mübarek zat ellerini yaralarım üzerinde gezdiriyor. Ellerinin geçtiği yerde ağrım sızım bir şeyim kalmıyordu. Ahmet seni birliğine götüreyim dedi. Beni atının terkisine aldı. Yolda giderken efendim sizi bir daha görebilecek miyim dedim. Ahmet sen hak rızası için Allah yolunda çalışırsan elbette görüşürüz. Aksi olursa bu son görüşmemiz olur. Dedem o anda Hızır Aleyhisselam'ın dilinden ne garip bakarsın tih ile tura. Ömründe kuş bile uçmadı bura. Seni hakka yaklaştırdı bu yara. Ölse de ayrılmaz haktan hüdayi. Bulunduğumuz savaş alanıyla en yakın karargah 3 günlük yol. Beni karargaha yakın, karargahımıza götürdü, yakın bir yerde indirdi. Ahmet sen şimdi burada sana parola soracaklar, birliğini soracaklar. Sen kendini sıkıntıya sokma. Beni nöbetçi subayına götürün dersin. Nöbetçi subayına olduğu gibi başından geçenleri anlat, benim de selamımı söyle diyor. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Birliğimize yakın bir yerde beni indirdi. Sonra eline bir bez aldı, bez sallıyor. Askerler diyorlar ki nöbetçiler, ya havada bir bez sallanıyor. Sallanan bezi görüyorlar ama sallayanı görmüyorlar. Koşa koşa geliyorlar, dedem ağır hasta. Sedye alıyorlar. Yolda giderken parola soruyorlar, ben parolayı bilmem diyor. Birliğini soruyorlar. Birliğini söyleyince ya senin o birlik İngilizler tarafından gece yarısı pusuya düşürülerek tamamına yakını şehit edildi. Kaldı ki sen bu yaralı halinde bu 3 günlük yolu buraya nasıl geldin? Beni nöbetçi subayına götürün diyorlar. Nöbetçi subayına getiriyorlar. Nöbetçi subayına başından geçen olayları tek tek anlattıktan sonra dedem, efendim beni buraya getiren zaten size selam var deyince nöbetçi subayı ayağa kalkıyor. Ne dedi, ne dedi, ne dedi diye nöbetçi subayına benden selam söyle cümlesini 3 kere tekrarlattırıyor. Oradan Hilal-i Ahmer Hastanesi'ne kaldırıyorlar. Halen doktorlar, tabipler, hemşireler içerisinde inanmayanlar var. Ya 3 günlük yolu bu adam kıpırdayamıyor, buraya nasıl gelmiş? Bir doktor içeriye giriyor. Hastaneye bir miskamber kokusu sarmış. Nereden geliyor, nereden geliyor? Dedemin yatağından. Geliyor dedem başına. Ya şu hastanın miskamber kokusuna bir bakın. Hastanemiz miskamber kokusu sarmış. Siz bu hastaya nasıl inanmazsınız? Bizim hastanemize bugüne kadar böyle bir hasta geldi mi? Belli bir müddet tedavi ediliyor. Tedavi edildikten sonra <clears throat> beni burada fazla tutmayın tabipler. Hemen bir cepheye daha koşayım. Bizden gayret bekler ulu Habibler. Hemen bir cepheye daha koşayım. Hemen bir hizmete daha koşayım. Aksa Mescidinde ezan okunur. Arap müezzinin sesi dokunur. Kahpe düşman bura nasıl sokulur? Hemen bir cepheye daha koşayım. Hemen bir hizmete daha koşayım. Doktorlar, hekimler, tabipler. Cephede yarenler beklerler beni. Cephede arkadaşlar beklerler beni. Hizmet için verdi Allah bu teni. Duamdan unutmam bilesin seni. Hemen bir hizmete daha koşayım. Hemen bir cepheye daha koşayım diyor. Oradan taburcu ediyorlar. 15-20 gün tebdili hava veriyorlar. Dedem tebdili havayı kabul etmiyor. 10. bölükle birlikte Çanakkale'ye geliyor. Çanakkale'de başta sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere büyük zatların yardım ve tasarrufları olmuştur. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. 15 Temmuz 1915 bir bölük asker, askerin üzerinde de susuzluk çökmek üzere Bigali köyünden geçecekler. Orada kuru bir çeşme başında yaşlı bir dede, gelin evlatlarım için suyunuzu kana kana doldurun mataralarınızı. Dedem şöyle ifade ediyordu. Elinde 15-20 litrelik bir testi, bir bölük asker bir yüklendi. Gelen suyunu içiyor, matarasını dolduruyor. Gelen suyunu içiyor, matarasını dolduruyor. Ben en son kaldım diyor. Ben de suyumu içtim, mataramı doldurdum.
Bana dedi ki evladım matarandaki suyu tüketme. Yaralandığın zaman yaraların üzerine döküver. Biiznillah kısa zamanda yaraların iyileşir. Merak ettim diyor. Dede sen kimsin? Sana kim derler? Evladım bana Kilitbahirli Kaşıkçı dede derler. Savaş yılları diyor ayrıldık. Arkadaşlarla beraber yaralandık. Önce mataramdaki suyu arkadaşların yarası üzerine döktüm. Sonra kalanı da kendi yaram üzerine döktüm. Biiznillah kısa zamanda yaralarımız iyileşti. Ama öyle bir yaralanmıştım ki diyor dedem, potinlerim derdi. Yani botlarım kanla dolmuştu. Mataramda su da kalmadı. Beni Eceabat'ta vapur hastanesi vardı. Eceabat'taki vapur hastanesine kaldırdılar. Orada belli bir müddet tedavi edildikten sonra gene beni taburcu edip 15-20 gün tebdili hava vermek istediler. Ben kabul etmedim. Bir gün izin aldım. Soğanlıdere'de Mustafa abisi var. Mustafa abisi 12 yıllık medrese tahsilini bırakarak savaşa gitmiş. Hafızı Kurra. Şurada Mustafa abim var Soğanlıdere'de. Onu bir ziyaret edeyim diye bir gün izin aldım. Dedim işte Soğanlıdere'ye geldim diyordu. Böyle bekliyordu biraz, söyleyemiyordu. Soğanlıdere'ye geldim. Abim şehit olmuş. Şimdi dedemin o andaki haleti ruhiyesini anlamak ve anlatmak çok zor haliyle. Oradan ayrıldım diyor. Kilitbahir'den geçeceğim. Ya buraya gelmişken hiç olmazsa Kilitbahirli Kaşıkçı dedeyi de bir ziyaret edeyim. Birilerine soruyor Kaşıkçı dede, tanımıyoruz. Bir grup geliyor ya Kilitbahirli Kaşıkçı dede, bilmiyoruz. Yaşlı biri çıkıyor oradan. Evladım kimi arıyorsun? Amca ben Kilitbahirli Kaşıkçı dedeyi arıyorum. Acı bir tebessüm, gözleri doluyor adamın. Evladım senin Kilitbahirli Kaşıkçı dede dediğin Fatih Sultan Mehmet'in askerlerindendi. 300 yıl geçmiş o zaman. Şimdi 400 yıl oldu. Mezarı şurada, gel gidip beraber ziyaret edelim. Geliyorlar, mezar ziyaretini gerçekleştiriyorlar. Dede mezardan ayrılırken dede seni de testiyi de suyu da anladım. Dede seni de testiyi de suyu da anladım.
Ladikli Ahmet Hüdayi Hazretlerinin vefatının üzerinden yıllar geçmesine rağmen onu bugüne kadar unutturmayan sebepler, onun güzel ahlakı, merhameti, cömertliği, büyük küçük demeden herkesle hemhal olması ve menkıbeleri yanında Hak dergahında Muhammed sevdalısı olmasıdır.
Çanakkale 1. Cihan Harbi bitiyor. Nenem diyor ki deden tezkereyi aldı geldi. 2 ay mı kaldı, 2,5 ay mı kaldı? Kurtuluş Harbi başladı. Sonra Kurtuluş Harbi'ne gitti. Çeşitli cephelerde savaşıyor. Kurtuluş Harbi çok uzun, başka bir zamana inşallah. Kurtuluş Harbi'nde çeşitli cephelerde savaşıyor. 10 gün ekmek su bir şey görmedik diyor. Bir duyduk ki şöyle çeyrek ekmek içerisinde kumanya dağıtılacakmış. Böyle eliyle de ifade ederdi küçük. Çeyrek ekmek içerisinde kumanya dağıtılacakmış. Kumanya dağıtıldı. Ben şöyle aldım bir ısırdım. Önüme baktım bir deri bir kemik kalmış bir köpek dilini çıkartmış bana bakıyor. Ben bir kendim ısırdım bir köpeğe verdim. Arkadaşlar oradan Ahmet biz 10 gündür ekmek su bir şey görmemişiz. Sen köpekle neyi paylaşıyorsun? Ben onları dinlemedim diyor. Bir kendim ısırdım bir köpeğe verdim. Bir kendim ısırdım bir köpeğe verdim. Köpekle paylaştım. O gece rüyamda sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm. Sırtımı sıvazladı. Ahmet evladım seni çok sevdim dedi. Beni bu diyardan alıp atsınlar. Köle diye pazarlarda satsınlar. Beni ravzasına bekçi yapsınlar. Gecelerde doğar nuru Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed nurunu görmesem olmaz. Şerh etmeye gerek var mı? Ve la havle. Muhammed nurunu görmesem olmaz. Efsafın yazdırsam defterler almaz. Ümmetlikten yüksek bir şeref olmaz. Gecelerde doğar nuru Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aşkı böyle devam ediyor. Sonra tezkere alıp geliyor. İşte Ladik'te Hızır Aleyhisselam'la görüşemiyor. Son birkaç defa Hilal-i Ahmer Hastanesi'nde görüşmüş. Bir daha görüşemiyor. Sıkıntı başlıyor. Ateş basıyor. Kendini dağlara veriyor.
Diz boyu kar diyordu dedem. Diz boyu kar, çalbanın üzerine doğru çıkarken 11 tane canavar hızla bana doğru geliyorlardı. Şöyle olduğum yere oturdum. Yüce Rabbil Alemin sen muhafaza eyle dedim. Onlar da olduğu yere şöyle durdular. Belli bir müddet sonra başlarını havaya kaldırıp öyle bir uludular ki eza tüylerim ayağa kalktı diyordu dedem. Sonra gökten böyle koyun kuyruğu şeklinde, bulut şeklinde bir şey dönerek indi diyor. Dedem böyle parmağıyla da tarife dönerek indi. Onu paylaştılar, yediler, dağıldılar. Sonra merak ettim ya, acaba bir parça kalmış mıdır diye geldim diyor ama diz boyu kar diyor. Geldim. Parmağıyla şöyle tarif ederiz. Şu kadar, yani mercimek tanesi kadar bir parça buldum. Onu aldım ağzıma attım. Günlerce açlık ve susuzluk çektim diyor.
Ladikli Ahmet Hüdayi Hazretleri şiirlerinde dile getirdiği manayı ve hicranı iliklerine kadar yaşadı. Cepheden cepheye koştu. Çok cefalar çekti ve manevi derecelere yükseldi. Çektiği tüm zorluklara rağmen çevresini hep iyileştiren, güzelleştiren, insanlara iyi gelen biri oldu. Yaşadığı bölgeyi, Çalı Bağı'nı adeta İrem Bağı'na çevirdi.
Çalbağı yurt tutmaya kalkıyor ama eş dost, ya Ahmet burada bağ olmaz, bahçe olmaz. Sen buraya duvar çevirmişsin. Burada su yok. Nenem diyor ki deden karınca karınca duvarları çevirdi. Ya hatun ben buraya bir kuyu kazayım dedi diyor. Gelen giden de burada su olmaz. Burası dağ başı diyor. Sonra kuyu kazmaya başlayınca eş dost akrabayı taallukattan duyanlar kazmayı küreği alan geldi, kazmayı küreği alan geldi. Ya Ahmet kuyu kazıyormuş yardım edelim diye. Nenemin ifadesi 7,5-8 metre kuyu kazdılar, toz tozuyor diyor. Yani gram su yok. Kazmayı küreği alan gitti diyor. Kazmayı küreği alan gitti. Ahmet burası dağ başı kardeşim, burada su olmaz. Gittiler. Deden öğlen namazını kıldı. Öğlen namazını kıldıktan sonra kuyunun toprağı üzerine oturdu. Sakalından bir damla yaş düştüğünü gördüm diyor. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil azim. Hızır Aleyhisselam'la o güne kadar 12 yıl olmuş görüşmeyeli, görüşememişler. Beklerim yolları hala gelmedin. Bu dargınlık neden oldu bilmedim. Tebessümden başka ben hiç gülmedim. Çıkıp yollarına bekler bu Ahmet. Eğer gelmezsen diyor Hızır Aleyhisselam'a. Eğer gelmezsen yoksa çağırırım derya İlyas'a. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil azim. Yoksa çağırırım derya İlyas'a. Yoksa çıkar gelir asayı Musa. Feryadımı duyar Muhammed İsa. Çıkıp yollarına bekler bu Ahmet diye böyle yakarışta bulunuyor. Sakalından bir damla yaş düştüğünü gördüm. Sonra 15-20 metre ileride meşelikler arasından bir zat çıktı diyor. Yani geldi, dedene selam verdi. Aleykümselam. Deden kalktı, kucaklaştılar. Ya Ahmet bu kuyuda da ne kadar güzel su çıkmış dedi diyor. Ama deden hiç şaşırmadı diyor. Ben diyor hemen koştum kuyuya diyor. Nenem oturduğu yerden şöyle tarif ederdi. Koştum kuyuya, kuyuda su şöyle dönüyor diyordu. Biraz önce toz tozar gram su yok dedim. Koştum kuyuya, kuyunun içerisinde su şöyle dönüyordu diyordu. Böyle sonra Hızır Aleyhisselam'la hemen hemen her gün görüşmeye başladık. Görüşemediğimiz günlerde de hocam bana haber ederdi buluşacağımız yeri. Ben hocamdan önce gittiğim için de beni çok severdi diyor. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Dedim Mushaf-ı Şerif'i, Mushaf-ı Şerif dedi. Mushaf-ı Şerif'i kapalı tutmayın.
Mushaf-ı Şerif'i okuyun. Mushaf-ı Şerif'i kapalı tutarsanız kalbiniz kararır. Allah korusun derdi. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hiçbir ümmet okumadı Kur'an gibi bir kitap. Hak Teâlâ ne buyurdu dinle, Kur'an'da hitap. Hüda Kur'an'da bildirdi ahkamı 104 kitap. Allah'a kulluk yapana ne sırat var ne hesap. Bizim evimizde perşembe akşamları yani cuma geceleri mutlaka Kur'an-ı Kerim okunurdu. Misafir gelmediği zaman dedem, emmim, babam, ben dedemin odasında yemek yerdik. Yemekten sonra dedem evladım bir Kur'an-ı Kerim oku derdi. Nenem de beni baştan böyle sıkı sıkı tembih ederdi. Aman evladım dedenin yanında Kur'an-ı Kerim okurken çok dikkat et diye. Ben de neneme ya nene dedem Türkçe bilmez yazma. Türkçe bilmez, Arapça bilmez, Kur'an bilmez. Sen beni ne sıkı tembih ediyorsun. Dedem akşam yemeğinden sonra evladım bir Kur'an-ı Kerim oku derdi. Ben Kur'an-ı Kerim okurken bir ses dedemin, evladım orayı bir daha tekrar ediyor der. Dönüyorum, okuduğum yeri tekrar okuyorum. İlk okuduğum yanlış olmuş. Sehven hata yapmış. Bu böyle birkaç kere zuhur etti ama kafam basmıyor. Dedem Arapça bilmez, Türkçe bilmez, Kur'an bilmez. Benim yanlışımı nereden biliyor? Gelip neneme anlattım bunları böyle sürekli. Nenem bir gün evladım söylemez ama hele bir gideyim dedi. Bastonunu aldı. Nenemle dedemin odaları arasında 15-20 metre var. Bastonunu aldı, odasına gitti. Biraz sonra geldi. Ne oldu nene falan dedim. Ve hatun diyor. Kur'an-ı Kerim okunurken bütün harfler secde eder. Yanlış okunan harf ayakta kalır da ben onun yanlış okunduğunu oradan biliyorum. Kur'an-ı Kerim okunurken bütün harfler secde eder. Yanlış okunan harf ayakta kalır da ben oranın yanlış okunduğunu oradan biliyorum. Yoksa ben Kur'an-ı Kerim'i nereden bileyim diyor. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Ladikli Ahmet Hüdayi Hazretleri az uyuyan, çok ibadet eden, az gülüp çok ağlayan kimselerdendi. Ciddi, vakur ve daima tefekkürlü bir halde bulunurdu. Celalli oluşunun ardında kullara ve mahlukata karşı ince bir merhameti vardı. Geceleri uyumaz, sabaha kadar ibadet ederdi. Gerek beyitlerinde, gerekse sohbetlerinde seher vaktinin önemini sürekli anlatırdı.
Dedem çatık kaşlı, sert bakışlı ancak merhamet abidesiydi. Çok merhametliydi. Ben çocukluğumda dedemin odasında yatardım. Misafir gelmediği zaman valide dedemin yatağını dolaba doğru, benimkini de pencereye doğru serer. Yatsı camisinden geldikten sonra dedem o gaz lambasını içine çeker. Gece lambası gibi olurdu. Evladım sen yat derdi. Ben yatardım işte. Gecenin bir yarısı sağa dönüp sonra gecenin bir yarısı uyanıyorum, kalkıyorum, dedeme bakıyorum. Dedem ya abdest alıyor, ya namaz kılıyor ya da oturmuş ağlıyordu. Elinde tesbih ağlıyordu.
Böyle uyanıyorum, bakıyorum dedem ağlıyor. Elinde bir tesbih. Ben de ağlıyorum. Çocuğum haliyle. Dedem ağlar, ben de ağlıyorum. Ağlarken de dede, dede falan diye sesleniyorum. Ama dedem beni duymuyor ki. Öyle uyuyorum. Sabah kalkıyoruz namazdan sonra da geliyorum koşa koşa neneme. Nene, nene, dedem gene bugün hiç uyumadı diyorum. Nenem müstesna bir insan da Allah rahmet eylesin, valide anlatıyor. Bize 40 yıl geceli gündüzlü misafir gelmiş, nenem alnını bile kırıştırmamış. Böyle müstesna bir insan. Nene, nene diyorum, dedem gene bugün hiç uyumadı diyorum. Öyle. Evladım, dedenin zaten fazla uykusu yok. Şimdi misafir gelmezse 10-15 dakika oturduğu yerde o işi bitir, kestirir, bitirir. Böyle uykusu yoktu, yemeğe çok az. Dedemin uykusu yoktu. Yemeği çok azdı. O seher vaktinde ne yatın Ahmet? Tecelli eyledi Nuru Muhammed. Yoldan alıkoydu seni bu gaflet. Medet, medet derde yanar bu gönül.
Onu her yönüyle tanıyan, bilen, 40 sene arkadaşlık yaptığı hocası Hızır Aleyhisselam'dır. Hocasıyla ilgili olarak, hocam yüzüme baktığı zaman yüzümün rengi solardı. Hocam bana, Hüdayi, ben çok evliya ile arkadaşlık yaptım. Sendeki hali hiçbirinde görmedim derdi diye nakletmiştir. Bu iltifata rağmen kendisi için bende bir şey yok, çobanın birisiyim derdi. Bazen de adeta coşarak, oğlum benim hocam ilim deryasıdır, ne soracaksanız sorun derdi.
Hızır Aleyhisselam'la sürekli görüşmeleri var. Hızır Aleyhisselam'a hiçbir zaman dedem Hızır Aleyhisselam demezdi, hocam derdi. Mesela misafirler gelir herhangi bir soruda dedem gelen misafirlere ve la havle ve la kuvvete illa billahil azim. Eşine, dostuna, akrabayı taallukatına derdini anlatamayanlar gelirler dedeme anlatırlardı. Hatta eşine, dostuna, akrabayı taallukatına en yakında derdini anlatamayanlar dedeme gelirler, dedeme de anlatamazlardı. Ama sorularının cevaplarını alırlar giderlerdi. Dedem de bazen bazı sorularda der, evladım, hocam, ben bir hocama danışayım, size bilgi aktarayım der. Odasından çıkar gider, hocasıyla görüşür, tekrar döner gelir, hocasından aldığı bilgileri de oradaki misafirlere aktarırdı. Her zaman değil ama ara sıra böyle ben bir hocama danışayım derdi. Gider, hocasıyla görüşür. Süreklilik arz ederdi zaten dedemin hocasıyla görüşmesi. Hocasıyla görüşür, sonra da gelir o soruların cevaplarını verirdi. Koyunların böyle sağım zamanı. Bizim de 3 tane ayrı sürü var koyun. 3 tane çoban var. Babam, emmim, bir de çoban var. Validelerle beraber işte biz de çocukken sağıma gidiyoruz. İlkokul 1'e mi gidiyorum, 2'ye mi gidiyorum? Biz de Çalbağ'a gidiyoruz beraber. Dedem de orada. Babamın işi çıkıyor. Babama diyor ki dedem, Yahya sen git, işini gör, sabahleyin gel. Ben bugün koyunları hallederim diyor yani. Babam gidiyor. Koyun sağım bitiyor ikinden sonra.
Valideye diyorum ki ben dedemle kalacağım diyorum. Dedem ben çoban ben kalayım dedi ya, ben dedemle kalacağım diyorum. Valide bağırıp çağırıyor böyle, yani kırıp dökecek. Dedem sesleniyor oradan. Kızım ne diyor çocuk diyor. Baba dedemle kalacağım diyor. Kalsın bırak diyor, kalsın. Ben dedemle kalıyorum. İkinden sonra daha doğru koyunlar yavaş yavaş yayılımına gidiyor. Dedem evladım sen şuraya otur diyor. Bir köşesine, o sürünün bir köşesine otur diyor. Evladım sen şuraya otur diyor. Ben şurada bir namaz kılayım diyor. İkindi namazını kılacak. Namaza duruyor. O koskoca sürü ip gibi diziliyor. Oldukları yerde yayılıyorlar. Dedemi biri bir adım geçmiyor. Dedemin arkasında o sürü ip gibi ama böyle dizilmiş. Oldukları yerde yayılıyorlar bir de. Dedem namazı kılıp bitirinceye kadar. Dedem namazı kıldı bitirdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Hurra, koyun sürüsü daha yüklendi böyle. Ve la havle ve la kuvvete illa billahi. Dedem namaz kılıncaya kadar böyle çizgi gibi orada durdular böyle. İp gibi durdular. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Adetullah böyle cari her gelen devran eder. Dinle hakkın Kur'an'ını ne esrar beyan eder. Gafil insan gafil olur. Nefsine ziyan eder. Okunur ührada defter her işi ayan eder. Asi demez, mücrim demez, yolu dergaha gider. Havai nefsine uyma. Günde ömrün devran eder. Gafil iken erişir mevt, yıkar, yumar, viran eder. Niçin ikaz alman gönül, bu gidenler nereye gider? Götürürler ol kabire, ol kabirde mekan eder. Kimseye bir sözüm yoktur, aciz kendini ikaz eder. Bu dergah hakkın dergahı. Bu dergah hakkın dergahı. Mülkü olmaz kimsenin. Buna fani dünya derler, yıkma kalbin kimsenin.
Ladikli Ahmet Hüdayi Hazretlerinin misafiri geleni gideni çoktu. Sofrası herkese açıktı. En önemlisi de kalbi açıktı. Okuma yazması yoktu, ümmi idi fakat bir dini konuya girdi mi saatlerce anlatırdı. Çünkü ona Allah tarafından ledün ilmi bahşedilmişti.
Bir hoca efendi ziyarete gelecekler, biri de yeni gelecek. Hoca efendi diyor ki, diyorlar ki hoca efendiye, hocam sen aklına gelen soru neyse sor diyorlar. Yani soruların sırala, ya siz bu adam ümmi diyorsunuz, okuma yazması yok diyorsunuz, Arapça, Türkçe, bir de diyorsunuz ki aklına ne gelirse sor diyorsunuz diyor. Ya hocam niye takılıyorsun? Ya nereden söylüyor bu adam diyor. Ya hocam takılma diyorlar. Nereden söylüyorunu bırak şimdi sen oraya takılma. Aklına ne geliyorsa sor diyorlar. Sırala sorularını. Hocanın kafasında halen diyor ki ya nereden söylüyor bunu? Geliyorlar. İşte sohbet ediyorlar. Sohbet esnasında hocanın soracağı soruların hepsine cevap veriyor dedim. Ama hocanın kafasında şu var. Allah Allah. Nereden söylüyor? Yani hocanın sorularının cevabını nereden söylüyor? En son dedem arasına böyle konuşmaların arasına beyitleri yerleştirirdi. Sonra da giderken bunları uğurlarken diyor ki kalp evinde bir melek var, durmaz aşkı söyletir. Kalp evinde nereden söylüyor? Kalp evinde bir melek var, durmaz aşkı söyletir. Yandı sadrimin binası, gözlerimi ağlatır deyince Hoca Efendi hemen koşuyordu. Hocam bende bir şey yok. Bana Çoban Ahmet derler. Tevazu çok yüksekti ya. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bir kış günü, kış, kar, kıyamet. Kapıyı açıp sokağa bakamam, dışarıya bakamam. Böyle bir gün Beyşehirli Seyit Ali amca, dedemin çok yakınlarından, dedemin sırlarına vakıf birisi.
Seyit Ali amca kapı çalındı. Açtım Seyit Ali amca. Şaşırdım. Bir yelek, bir gömlek. Hemen içeri aldım. Dışarısı buz kesiyor. Hemen içeri aldım. Ya Seyit Ali amca sohbet ne yapıyorsun ya? Ya nereden geldin falan diyorum. Şöyle şurada bizim dağları tarif ediyor. Şuradan geldim diyor. Ve la havle ve la kuvvete illa billahi. Ama kış, kar, kıyamet. Neyse oturduk. Çay kahve sohbetten sonra dedi ki bir gün Ladi'ye geldim dedi. Dedeğin odasının lambası yanıyordu dedi. Gece yarısından sonra. Dedeğin odasının lambası yanıyordu. Çıktım gittim. Baktım içeride. Açtım kapıyı. Tahir hocam dedeğin dizine yatmış. Dedeğin elinde de şöyle küçük bir şişe. İç hocam, iç hocam, iç hocam diyor dedi. Ben içeri girince dedi selam selamun aleyküm deyince içeri girince hocam kalktı. Dedem de şişenin kapağını kapattı, rafa koydu diyor. Ben de vardım, selam verdim, oturdum. Şişe yarısına kadar içilmiş diyor. Hacı baba ben de içeceğim demiş. Seyit Ali sana ağır geldi, sen kaldıramam diyor dedem. Naz makamı haliyle kalktım, aldım, bir yudum içtim diyor. Seyit Ali madem bir yudum içtin, şu notu al. Dedem merhamet abidesi dedim ya, şu notu al. Konya'da Hacı Nuri Efendi var, ona bir ilet. Notu verdi diyor, notu aldım. Hacı Nuri Efendi kardeşim, 60 tane koçu öveci sattım. Bu senin işini görür. Demek ki Hacı Nuri Efendi zor durumdaydı. 60 tane öveci koçu sattım. Bu senin işini görür. Aldım notu diyor. Kapıdan bir adım attım diyor. Bir adım attım. Konya'dayım. Hacı Nuri Efendi karşımda diyor. Şaşırdım diyor. Kendi kendime ya size bu kadar yakında Hacı Nuri Efendi niye uzatıvermediniz dedim diyor. Ama bir düşündüm diyor. Ben bir yudum içtim. Bir adımda Konya'ya gelmişim diyor. Tahir hocam şişe yarısına kadar içti. Bakalım nerelere gitti diyor. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Konya'dan hoca efendiler dedemi ziyarete gelecekler ama hoca efendinin bir tanesi ilk defa gelecek. Kendisi El-Ezher mezunu. Müstesna bir şekilde sesi çok güzel. Hafızı Kurra. 7 vecih üzerine Kur'an-ı Kerim okuyan bir hoca efendi. Gelirken işte konuşurken dedemi anlatıyorlar. Tabii hoca efendinin kafasındaki olaylar başka türlü. Odaya girince bakmış ki köşesinde kendi halinde, yüksek tevazu dedik ya, kendi halinde biri oturuyor. İçerisindeki hocam şöyle anlatıyor bana. İçeri girdik. O El Eser mezunu olan hocam diyor, ellerini şöyle yaptı, ayaklarını da uzattı şöyle, edebe aykırı oturdu diyor şöyle. Ayakları yerde. Ayaklarını da uzattı, ellerini de şöyle yaptı. Edebe muhalif bir şekilde oturdu. Biz şaşırdık diyor. Yani utandık. Ama o diyor o haliyle oturdu. Sonra sohbet koyulaşmadı diyor. Dedem, evladım içinizden biri bir Kur'an-ı Kerim okusun da sizi yolcu edeyim demiş. Hemen Hoca Efendi'ye döndük diyor. Hocam buyur dedik diyor. O da hemen toparlandı. Kur'an-ı Kerim okudu. Çok güzel okuyor yalnız Kur'an-ı Kerim diyor. Kur'an-ı Kerim okudu. Sadakallahu azim dedi. Deden köşeden. Hocam anlatıyor bunu bana. Deden köşeden. Hocam arka sayfayı biliyor musunuz? Arka sayfayı. Elbette Hacı Baba. Hafızı Kur'an haliyle. Elbette Hacı Baba. Elbette biliyorum. Hocam bir de orayı okuyun lütfen diyor. Hoca Efendi besmele çekiyor. İşte 4 satır 5 satır okudu okuyamadı. Başlıyor ağlamaya. Hüngür hüngür ağlıyor. Sadakallahu azim diyor. Koşuyor dedemin elini öpmeye. Dedem hocam bende bir şey yok ya. Bana Çoban Ahmet derler diyor.
Halen hoca ağlayarak çıkıyor. Arabaya biniyorlar. Hocamın ağlaması devam ediyor. Soruyorlar ya hocam sen geldin edebe muhalif bir şekilde oturdun, ayaklarını uzattın, kalktın, Kur'an-ı Kerim okudun, okudun. Sonra arka sayfayı okuyunca ağlıyorsun. Niye ağlıyorsun? Ne oldu diyorlar. Ya sormayın diyor ya. Arka sayfa edepten bahsediyordu. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Senin aşkına genci içtim. Ben senin aşkına gençken içtim. Şimdi Mecnun gibi dağlara düştüm. Şimdi Mecnun gibi dağlara düştüm. Nice evliyalar kapısını açtı. Nice evliyalar kapısını açtı. Açım burada Habibim de var. Benim dertlerimin tabibi de var.